Bugün şehre inmem gerek. Üniversite sınavına gireceğim ve mutlaka kazanmam lazım.
Allah'ın izniyle geçeceksin.
İnşallah, inşallah. Ben çok çalıştım ama...
Abi! Sabahın bu kör vakti nereye gidiyorsun böyle?
Sana söyledim ya, Khajista'nın sınavı var.
Sen nasıl götüreceksin ki? Senin arabanın lastiği patlamış jant üstünde. Benim arabamın da motoru bozuk. Depodaki arabada işe gitti. Şehre nasıl gideceksin?
Lastiğim nasıl inmiş olabilir? Dün akşam Şer amca kapıya park etmişti. Bir sorun yoktu.
Ben nereden bileyim? Ama aradan tam on iki saat geçti abi. Bu uzun bir süre. Hem burası köy yeri, her şey olabilir. Lastik dediğin nedir ki? Yani ben nereden bileyim? Ne biçim soru bu?
Abi, abi bana söz vermiştin. Bugün sınav için beni şehre götürecektin. Bir şey yap.
Merak etme, yapacağım.
Bir şey yap abi. Bir şey yap. Ne yapmayı düşünüyorsun? O kağıtlara yazıp çizmekle başımıza kraliçe mi kesileceksin, he?
Senden bana arka çıkmanı beklerdim Darakzay. Niçin kimse bana destek olmak istemiyor? Ben sadece insanlara hizmet etmek istiyorum. Hepsi bu.
Hizmet! Sen sadece kocana hizmet edeceksin, o kadar. Sen benim arkamı kolla ki ben de seninkini kollayayım, tamam mı? Gir içeri.
Hacesta, yola çıkalım. Lastiği hallettim.
Allah'ım sana bin şükür. Sen her pisliği yapabilirsin ama Allah var işte. Nasıl bir insansın sen?
Sana ne olduğunu göstereceğim. Çok yakında.
Evet hadi. Hasan'ın yanındasın değil mi?
Evet anne, yanındaydım. Şimdi sınav yerine gitti.
Onu amfiye götür, geliyorum. Oğlum kapatmam lazım, konuşuruz olur mu?
Allah'ım, ben karanlığa meşale yakmak için yola çıktım. Bu meşalenin sönmesine izin verme.
Hadi.
Her şey yolunda mı?
Çıkışı bilmiyorum. Ne taraftan gitmem gerek?
Buradan düz gideceksin. Sonra sağa döneceksin. Ana kapıyı görene kadar devam et. Çıkış orada. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Sana defalarca yol gösterdim. Zamanı doğru kullan, takıldığın soruları bırak dedim. Dikkatini son sorulara ver dedim. Ama sen ne yaptın Hasan?
Ben de aynı şeyi yaptım. Bağırma bana.
Evet, bağırırım. Fizikten pek anlamadığını biliyorum. Sen de biliyorsun Hasan. Fiziğin her zaman kötüydü. Şimdi yanlışların doğrularını da götürecek.
Sana bir şey sormama izin ver. Kendinle ilgili bir sorunun mu var senin? Çünkü sürekli benimle uğraşıyor gibisin.
Hepimiz için en büyük sorun sensin Hasan. Bu yüzden bütün aile senin için endişe ediyor.
Hasan, sınavın nasıl geçti?
Of ya, yine mi? Artık yeter. Herkes aynı şeyi soruyor. İki saat sınavdan çıktım zaten. Üstüme gelmeyin.
Sakin ol. Sinirlenme.
Sakin olmuş. Sen sakin ol, tamam mı? Bak şuna nasıl geçtiğini anlarsın.
Ne saçmalıyorsun sen?
Bunu da al, sende kalsın. Ben gidiyorum. Sınavın nasıl geçtiğini görürsün.
Aklını kaçırmış bu. Nesi var böyle? Ona bir şey mi söyledin?
Ne söyleyebilirdim ki? Her zaman ne dediysem o. Neyse, bırak gitsin. O böyle biri. Bak ne diyeceğim. Gel seninle biraz dolaşalım. İkimize de iyi gelir. Hadi.
Tamam, bekle.
Abi?
Sınavın nasıl geçti kızım?
Gerçekten çok ama çok çok iyi abi. Bütün soruları zorlanmadan cevapladım. Kesinlikle okula kabul edileceğim. Bundan eminim.
Ya edilmezsen?
Abi ya.
Tamam, hemen surat asma öyle. Sen bir Peştun kızısın. Peştunların gözünde yaş olmaz.
Neden? Peştunlar insan değil mi? Onlar kalplerinde acı hissetmiyor mu?
Öyle demek istemedim. Sen sınavdayken bahçedeydim. Sınava giren tüm doktor adaylarının ebeveynleri buradaydı. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Eğitimde çok yolsuzluk var.
Ne olmuş? Yolsuzluk her yerde. Evlerde bile, evlatlar arasında, her konuda. Kimse onlarla ilgili konuşmuyor. Ama herkes eğitim kurumlarındaki yolsuzlukları hatırlıyor.
Seninle başa çıkmak imkansız. Bu kesin. Okuyacağım da okuyacağım diye tutturdun.
Evet abi, göreceksin. Hepimiz çok mutlu olacağız. İnan bana. Hem ben dağların kızıyım. Ve kimse dağları yerinden oynatamaz. Bu imkansız.
E, gidelim.
Ben acıktım.
Açsın demek. Gel, sana bir şeyler yedirelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.